<laughs> Uluhan Bey. <laughs> Anne, annem görünmüyor.
Göründü mü?
Allah Allah. <laughs> Anne senin kafa çıkmadı.
<laughs> Ya.
Ya, Uluhan niye ar-
Köy, köyü tanıt. Köyü neresi burası? Aydın mı? Nazilli mi? Neresi?
Burası Aydın Nazilli'ye bağlı Yaylapınar Köyü.
Yaylapınar.
Eski ismi Sinekçiler Köyü idi.
Sinek.
Daha sonra Yaylapınar Köyü olarak değişti. Çok güzel, yüksekte bir köy. Şu an hava çok serin. Yeşil, huzurlu.
Evet Derya Hanım. Ben seni dışarıdan çekeyim. Sen balkona çık. <coughs> Derya çiçeklerini kontrol ediyor.
Börülceler bak.
Mis gibi.
Başka ne var orada?
Biber. Acı biber. Tatlı biber. Bir de limonlara bakalım. Limonlar olmuş.
Olmuş olmuş. Bir, iki, üç tane limon ağacı var. Bir de narlarımız var.
Tatlı.
İnarlar. İnarlara bak sen. Gel.
Aa,
Bak.
limon. Annem limonları koparmış mı benim? Bak. Ulan.
Ne o?
Limon.
Şey, neydi onun adı?
Lime.
Lime mi?
O lime başka.
Cool lime mı?
Bu yeşil limon. Henüz yeşil. Sararmamış. Bunda var mı? Burada görünmüyor. Ay bunlar çok güzel. Tamam. Hmm, bak bunda da var. Oo ulan. Bunda çok var. Getir bak.
Oo.
Bak. Hem de çok güzel olmuş. Büyük büyük valla. Bak. Çok güzel. Aa, bu çiçek buradan nasıl çıkmış ya?
Hani?
Bak gel gel. Yukarıda annem bu çiçeklerden var ya. Herhalde oradan buraya tohum mu döküldü, ne oldu? Bak burada duvarın arasında çıkmış. Gördün mü? Buradan tohum dökülmüş herhalde. Bak. Duvarın arasında çıkmış burada.
Dünyada açan nadide bir çiçek.
Dırın. Evet. Gel hadi köy bakkalının önüne geçelim.
Derya ile köy turu.
Burası çok güzel ama nereden? Buradan çıkabilir misin?
Bu testiler nereden gelmiş?
Bunları Pınar abla koymuş. Buradan çıkabilir misin?
Hayır canım, niye oradan çıkalım, şuradan çıkalım. Burada odunları parçalamışlar.
Ekmek pişiyor ya.
Çiviler yere düşmüş. Eylül iki bin yirmi bir Ocaklı köy turu.
Bak burası ne güzel.
Bu evde Derya'nın büyük büyük dedesi yaşarmış.
Yalan.
Yalan.
Burası köy bakkalıymış eskiden. Bakkal. Zaten hep bakkal diyoruz biz.
Bakkal amca.
Burası bakkalmış.
Unun var mı?
Bak. Burada bir banka var mesela. Biz zengin.
Oo, buradan Zafer gazozunu alıyorsun.
Oturup çay kahve. Bak çeşmemiz.
İçeriği de çekerim mi?
Ulan bak. İçeride şey var herhalde. Sabunlar falan.
Yo. Güllü sabun.
O açılmıyor.
Görünüyor mu?
Hiçbir şey yok.
Cennetten bir köşe. Evet, bizi başka nerelere götüreceksin Derya?
Elini, elini yıkamak ister misin?
Elimi yıkamak istemem.
Köy suyu.
Çünkü pis değil.
Hayır canım. Bak tertemiz değil.
Elim pis değil.
Gel şurada çok Güzel şey var bak.
Ne var?
Şu
Oo, kapı mı?
eski. Bak aralarına taş koymuşlar, ne kadar güzel.
Aa.
Bak burada da var. Bak aralarına böyle taşlar.
Taş koymanın amacı ne? Sağlam mı olsun?
Görsellik yok. Değil mi? Bak agav.
Hiç o yönden
Burada bir agav.
hiç o yönden düşünmemiştim.
Burada bir agav var. Leylak. Aa, mis gibi kokuyor. Küçücük kalmış bak. Kokla.
Hani?
Kokla.
Oh.
Çok güzel. Hadi gidelim. Şuradan bizim evden dolaşalım. Akasya. Burası da köy camii. Burası da
üç yüz yıl üç yüz yıllık var mı?
bilmiyorum. Burası da eski köy kahvemiz. Burada eskiden kahve varmış.
Bakalım buraya da.
Vardı daha doğrusu. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Ee, burası kahveydi. Köyün erkekleri burada oturur. Çay kahve içer. Oyunlar oynarlar. Köyün adı Ocaklı. Hane sayısı yüz iki. Muhtarın adı Ahmet Göçmen. An- annemin dedesi.
Su durumu var.
Okul durumu var. Yol durumu var. Elektrik yok. Bak, Cumhuriyet'in ellinci yılında elektrik yok. Başlıca ürünleri incir, zeytin. Şu anda incir yok. Maalesef sadece zeytin kaldı.